Tiroid bezinin işlevleri nelerdir?
Şimdi tiroid bezi gırtlağın alt kısmında şurada bulunan bir salgı bezi ve tiroid hormonu denilen hormonu salgılıyor. Bu tiroid hormonu en önemli hormonlardan bir tanesi. Vücudun hemen hemen bütün fonksiyonlarını yönetiyor. Beyin işlevlerinden tutun da bağırsak işlevlerine kadar her türlü fonksiyonu yönetiyor. Ve kadında ayrı bir önem kazanıyor. Çünkü kadında üreme fonksiyonlarını da yöneten bir salgı bezi. Tiroid hormonu normalde çok güzel bir şekilde çalışıyor ve de çalışması için iyot denen bir maddeye ihtiyacı var. Bu iyodu havadan alıyor, yani solunum yoluyla veya gıdalarla alınıyor bu iyot. Ondan sonra içeriye alındıktan sonra içeride iyot bu tiroid hormonunun içine katılarak tiroid hormonunun esas şekilde oluşturuluyor ve her gün belli miktarda salgılanması lazım. Şimdi tiroid hormonu kadınlarda aşırı çalıştığı zaman veya az çalıştığı zaman çok çeşitli şikayetlere neden olabilir ve de buna bağlı olarak da vücudun işlevleri bozulabilir. Tiroid hormonu az çalıştığı zaman genel olarak vücutta bir yavaşlama söz konusu oluyor. Mesela işte yavaşlama derken metabolizma azaldığı için kilo verememe en basitinden mesela veya kilo alma. Ondan sonra genel bir ruhsal durgunluk hali, işte isteksizlik, ondan sonra bazı şeyleri yapamama gibi, bağırsak işlevlerinde azalma, ondan sonra işte kan hücrelerinde düşme, onun dışında işte genel olarak işte vücutta bir ödem eğilimi, mesela bacaklarda ödem meydana gelebiliyor. Yumurtlamanın azalması, adetlerin düzensizleşmesi gibi belirtiler görülebiliyor. Tiroid bezinin hızlı çalışması da işte aynen bunun gibi kilo alamama bu sefer. Az önce kilo verememe demiştik. Bu sefer kilo alamama veya hızlı bir şekilde kilo verme. Ondan sonra işte çarpıntı, çünkü kalp de hızlı bir şekilde çalışıyor. Ondan sonra hızlı soluk alıp verme gibi belirtilerle birlikte üreme açısından baktığımız zaman üreme sağlığında da ciddi bir bozulmalara neden olabiliyor tiroid bezinin fazla çalışması. Buradan çıkacak sonuç şu: tiroid bezi eskiden çok ihmal edilen bir şeydi tiroid. Ama şimdi artık günümüzde hemen hemen her branş doktoru tiroidi hep aklına getiriyor ve çok basit ölçümlerle bunun az mı çalıştığı, normal mi çalıştığı, fazla mı çalıştığı ortaya konuyor ve de